Merhabalar, C plus plus'ta programlamaya devam ediyoruz. Bir C plus plus kodu yazdığınızda aslında sadece bir kod yazmıyorsunuz. Bilgisayarın belleğinde tıpkı bir şehrin sokakları gibi karmaşık bir düzen kuruyorsunuz. Ve bu şehirde iki özel mahalle var. Biri stack, diğeri heap. Biri düzenli, disiplinli, her şeyin zamanında yapıldığı bir yer. Diğeri ise geniş ama biraz başına buyruk diyebiliriz. Bugün bu iki mahalleyi de ziyaret edeceğiz. Önce stack ile başlayalım. Stack, program çalışırken belleğin otomatik olarak yönetildiği bir alandır. Burayı e, düzenli ve işi biten nesnelerin hemen silindiği bir alan olarak düşünebilirsiniz. Bir değişkenin işi bittiği zaman burada hemen sonlandırılır. Bu değişkenlerimiz genellikle fonksiyonlar veya normal değişkenlerdir. Hemen bir fonksiyon oluşturalım. Örneğin şu şekilde void olarak oluşturduğum için zaten return kullanmayacağım. Geriye bir değer döndürmeyeceğim demektir. Hemen bir değişken oluşturuyorum. X ve buna bir değer atıyorum. Şu şekilde yüz. Fonksiyonu buradan çağıralım. Şunu yaptığımızda bu fonksiyon bizim stack'teki bu bilgiyi oluşturmamızı sağlıyor. Fonksiyon çağrıldığında doğar. Yani burada doğar. Fonksiyon bittiğinde, yani burada tam olarak şuraya geçtiğinde sona erer. Fonksiyon bittiğinde de kapatılır ve silinir, yok edilir. Tekrar tekrar ulaşamazsınız. Kısa süreliğine sahneye çıkan bir oyuncu gibi düşünebilirsiniz. Stack hızlıdır çünkü belleğin en üstüne veri ekler ve çıkarır. Bir tabak yığını düşünün. En son koyduğunuzu ilk alırsınız. Yani alttan tabak almanız biraz zor olur. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Buna da last in first out şeklinde e, LIFO mantığını yerleştirebilirsiniz stack kısmına. Gelelim heap bölgesine. Heap bölgesi biraz daha geniş ve bize bırakılan, programcıya bırakılan bir alandır. Bu alanda oluşturduğumuz herhangi bir şeyi, bu alana özel oluşturduğumuz bir değişkeni ve bizim kontrolümüzde olan bir değişkeni eğer silmeyi unutursak bu alanda bu bilgi saklanıyor olur ve bu bellek sızıntısı teşkil eder, güvenlik riski oluşturur, bellekteki alanın dolmasına ve verimsiz kullanılmasına sebebiyetler verebilir. Şimdi gelin bunu bir bakalım. Buradaki foo isimli fonksiyonumuzu siliyorum ve main'in içerisinde bir pointer oluşturacağım. Şöyle yapalım. Integer türünde bir pointer, tam da işte bu new kelimesinin kullanıldığı yerde örneğin yeni bir integer oluşturuyorum. Burada kırk iki sayısı zaten integer. Bunun integer türünde olduğunu belirtip bunu new ile hafızaya oturtuyorum. Hafızadan yer ayırmasını sağlıyorum. Yani yeni bir alan ayırıyor ve bunu ptr isimli değişkenimin içerisine atıyor. Ve ptr'yi yine delete ile siliyorum. Burada buradaki bilgi işte tam da nerede oluşur? P T R değişkeni tabii ki stack üzerinde P T R değişkeni tutulur fakat P T R değişkeninin işaret ettiği adres bir pointer olduğu için adres bilgisi içerisindeki bilgi, yani şu bilgi tabii ki heap bölgesinde. Heap bölgesinde tutulduğu için de bu bilgi bu delete ile P T R içerisi silinmez, silinmediği sürece, delete yapılmadığı sürece, eğer delete yapmazsanız bu bilginin hafızada kalma ihtimali mevcut. Ne hangi bilginin? kırk iki bilgisinin. Nerede?
P T R isimli değişkenin tuttuğu adresin belirttiği yerde. Burada da aklınıza pointerlar konusu gündeme gelebilir. P T R bir pointer. Pointer ne tutuyordu? İçerisinde adres tutuyordu. Örneğin şu şekilde bir adres tutuyor olabilir. Bu P T R isimli değişkenin ve içerisindeki değerin nerede tutulduğuna bakıyoruz. Bunun bir stack'te tutulduğunu görüyoruz. Fakat stack'teki bu P T R değişkenin içerisindeki adres bizim değişkenimizin adresi olduğu için, değişkenimiz bir böyle bir pointer'da tutulduğu için de bu bilginin stack değil de heap alanda asıl bilginin, yani kırk iki bilgisinin tutulduğunu göreceğiz. Çünkü bu sıfır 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 bir adresi heap alanın içerisinde kalıyor. Şöyle. Burası da heap diye düşünebilirsiniz bu şekilde. Bu adresin işaret ettiği yer. Delete P T R'yi sildiğimizde pointer ve bunun bağlı olduğu heap alandaki veri silinir. Eğer delete etmeyi unutursanız, ki biz bugüne kadar pointerlarda delete falan etmedik. Direkt pointer'ı kullandık, geçtik. Pointer kullanıldı, program kapandı, bitti. Program return olduğunda, main'den de çıkıldığında burada hiçbir işlem yapılmadığı için burası kaybolur. Tamam, burası silinir fakat buradaki alan hafızada kalır. Dolayısıyla ben programı yeni çalıştırdığımda şuradaki adrese gidersem, sıfır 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 bir adresine gidersem kırk iki değerinin orada olduğunu görebilirim. Şimdi burayı siliyorum. Heap'in avantajı burada esneklik kazandırır. Stack'e göre daha yavaştır ama daha esnektir. Burada kendimiz bu esnekliği kullanabiliriz. İstediğimiz kadar veri oluşturabiliriz. RAM bize ne kadar yer veriyorsa oranın her tarafını doldurabiliriz. Eğer delete etmeyi unutursanız bilgi burada kalır. Kimse orayı temizlemez. İşte bu duruma da bellek sızıntısı denir. Çünkü bilginizde, bilgisayarınızdaki bilgiler e, programınız çalışmasa bile başka bir program tarafından girinip o hafızadan, RAM üzerindeki bu heap alandan okunma yapılabilir. Orayı çünkü programımız bıraksa bile verilerimiz orada saklanıyordur. Bu da tehlike arz eder. Veya yanlış kullanacağınız bir delete programımızı çökertebilir. Şöyle de diyebiliriz, yani stack bir ofis masasıysa, düzenli bir ofis masasıysa heap bir depoya benzetilebilir. Neyi nereye koyduğunuzu unutursanız biraz işler karışır. Bir karşılaştırma yapacak olursak yönetim bakımından, hız bakımından, alan bakımından, ömür bakımından stack ve heap'in karşılaştırmasını yapıyoruz. Stack yönetim bakımından heap'e göre şöyle otomatik bir sistemdir. Heap ise manuel bir sistemdir. Otomatik silme yapar stack. Hız konusunda stack hızlıdır. Heap e, buna göre yavaştır. Birazcık daha yavaştır. Göreceli olarak diyebiliriz buna. Stack'in alanı küçüktür. Heap'in alanı büyüktür. Stack'in ömrü fonksiyon süresincedir. Fonksiyon bittiğinde stack buradan kaldırır ve e, kullanımdan kalkar. Heap'te ise programcı delete edene kadar, programcı bu alandaki bilgiyi ortadan kaldırana kadar bilgi orada kalır. Bir program yazarken de bunları mutlaka düşünmemiz gerekir. Özellikle biraz daha güvenlikle alakalı programlar yazıyorsak veya yazdığımız veriler içerisindeki verilerin önemli kişisel bilgi içeriyorsa veya e, şifre gibi bilgiler içeriyorsa bu bilgi Bilgilerin bu nerelerde tutulduğunu iyi bilmemiz gerekiyor. Stack ile heap'i aynı alanda şu şekilde tanımlayabiliriz. Stack yapı şu şekilde bir değişken oluşturduğumda hemen oluşur. A değişkeninin içerisi A değişkeni stack üzerinde tutulur. Bunu da hemen yazalım. Az önce oluşturduğumuz gibi bir pointer oluşturursak bu pointer içerisindeki bilgi de heap içerisinde tutulacaktır. Şu şekilde. Burada şu parantezi de kullanmayabiliriz. Bu şekilde kullanabiliriz. Gelin bunu birlikte bu bilgilerin nerede tutulduğunu bir de görsel programlama arayüzünden görelim. Şöyle. Evet, bu şekilde görselleştirelim kodumuzu ve sonuçları görelim. Bakın şu anda stack üzerindeki işlemi görüyoruz. Main fonksiyonu stack üzerinde açıldı. Burada bunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bu çok güzel bir e, görselleştirme aracı ve adımımız üçüncü üç numaralı kodda. Bir sonraki koda geçtim. Integer değeri oluştu. Pointer oluştu. Bakın B de stack üzerinde pointer oluştu. Adres bilgisinin gösterdiği yer ise heap üzerinde oluştu ve on beş değerini bu şekilde burada sakladı. Ve next diyerek olayı bitirdik. Burada kodumuzun içerisinde şöyle kodu bitirdikten sonra şurada edit diyelim ve B'yi delete edelim. Bir de buna bir bakalım. Görselleştirelim tekrar. Tekrar ilerliyoruz. A'nın içine on atıldı. B'nin içine on beş atıldı ve B'nin delete edildiğinde ne hale geldiğini görüyorsunuz. Tabi buradan fonksiyondan çıktığımızdan sonraki A'nı göstermediği için A'nın burasının içeriğinin şurayı e, sıfırlamadığını görüyoruz. Fakat daha program sonlanmadı burada. Program bitmedi. Main'in sonuna kaldık. O yüzden burası on olarak gösteriyor ama buradan çıktıktan sonra e, orası hafızadan siliniyor otomatik olarak. Biz de burada delete ile kendi yapmış olduğumuz bu değeri silmiş oluyoruz ve heap'ten de kaldırmış oluyoruz gördüğünüz gibi. Evet, işte stack ve heap'in durumu bu kadar basit. Fakat bir o kadar da kritik, dikkat edilmesi gereken bir konu. Bir sonraki videoda bu iki dünyanın içine nesnelerin yaşam döngüsüne gireceğiz. Constructor ile doğan nesnelerin, oluşturulan nesnelerin destructor ile nasıl yok edildiğini göreceğiz. Ve yok edilirken yapılacak işlemleri sıraya koymayı öğreneceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.